Buradan sana sesleniyorum. Özgür Özel. Korkunun ecele faydası yok. Maddi ve manevi değerlerimize savaş açan, sapkınlıkları destekleyen, terör sevicisi ve destekçisi kim varsa hepsi için 15 Mayıs milletimizin ferasetiyle sonun başlangıcı olacaktır. Kasımpaşalı olmasak da Diyarbakırlıyız. Biz de sözümüzü sakınmaz, sizin gibi çapulculara papuç bırakmayız. Elhamdülillah elimize üniformalı veya üniformasız hiçbir masumun kanı bulaşmamıştır. Boşuna bizi oraya buraya teröre yakıştırmaya da çalışmayın. Bu konuda siz terör sevicilerin, işbirlikçilerinizin konuşma hakkı hiç yoktur.